Herkese selamlar. Bugün güzel bir gün. Hava ama çok rüzgarlı. Bu yüzden dış çekim yapmakta biraz zorlandım. O yüzden de motosikletin interkomudu kullanmak biraz daha iyi oldu. Umarım seste büyük bir problem yaşamayız arkadaşlar. Öncelikle kısa bir video olacak. O yüzden de hem böyle bir motovlog yapayım dedim hem de önemli bir bilgilendirme yapmak istedim. Şayet izlediyseniz bir önceki videomda Rusya'ya gelecekler için, karayoluyla gelecekler için sınırda ne yapmanız gerekir? Hangi evrakları doldurmanız gerekiyor? Rusya sınırından sonra sigorta, sim kart, kalacak yer için uygulama, trafik gibi önemli konulardan bahsettim. Şayet o videoyu izlemediyseniz önce o videoyu izlemenizi öneririm. Şimdiden teşekkür ederim. Bu çok kısa bir video olacak. Çok kısa bilgilendirme videosu olacak. Önemli bir bilgi içerecek. Çünkü bir önceki yapmış olduğum videoda bir bilgiyi yanlış aksettim. Bu da istemeden oldu. Ya dolayısıyla bildiğiniz üzere Rusya'da her an her şey değişebiliyor. Bütün kanunlar değişebiliyor. Değişen bir kanundan haberim olmadığı için beni de sağ olsun bir kullanıcım, bir takipçim uyardı. Dedi abi böyle böyle bir durum var. Sen <laughs> şu bilgiyi söyledin ama biz farklı bir bilgi biliyoruz diye. Dedim bir bakayım bakalım. Yani tabii ki insanların bir bildiği vardır. Bu yüzden de yorumlarınız ve bilmediğim konularda veya yanlış anlattığım konuda beni uyarmanız bu benim için önemli. Evet, arkadaşımızın dediği doğruydu. Maalesef Rusya'da sim kart almak için tabii ki internet kullanacaksınız, bu şart. Sim kart almak turistler için imkansız hale geldi. Ya alamıyorsunuz. Kısaca böyle söyleyeyim. Neden bunu yaptılar? Niye bu şekilde bir hani sisteme giriştiler? Hiçbir fikrim yok ama gerçekten de iyi olmadı. Çünkü geçen sene böyle bir şey yoktu. Geçen sene buraya gelen arkadaşım oldu. Veya geçen sene gelen, buraya gelen turistler oldu. Gayet rahat bir şekilde videoda anlattığım şekilde sim kartını aldılar. Fiziki sim kartını aldılar ve interneti problemsiz bir şekilde kullandılar. Peki şimdi ne olacak? Tabii ki bunun da çözümü var. Bu videoda da size bunu anlatacağım. Hem size bunu anlatacağım hem de kendim de öğrenmiş olacağım. Çünkü bunu ben de araştırdım. Bildiğiniz üzere eSIM denilen bir uygulama sistemi var arkadaşlar. Gittiğiniz ülkede fiziki sim kart almıyorsunuz veya almak istemiyorsanız uygulama üzerinden ücretini ödeyerek üç günlük, beş günlük, yedi günlük seyahatiniz boyunca ücretli bir şekilde uygulama üzerinden internet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Rusya'da da bu eSIM uygulaması geçerli. Tabii ki ben de birkaç araştırma yaptım. Rusya için uygun eSIM hangi uygulamalarmış onları sizler için birkaç tanesini anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bu işlemleri yapmadan önce telefonunuzun eSIM uygulamasına uygun olup olmadığını kontrol etmenizi öneririm arkadaşlar. Çünkü her telefon maalesef bunu kaldırmıyor, bunu desteklemiyor.
Bunu yapmanın iki yolu var. Birincisi kendi telefonunuzu ayarlarından bakabilirsiniz. Her telefona göre uygulamada özelliklerinde ve ayarlarda değişkenlik gösterebilir. Veyahut eSIM uygulamalarına girdiğiniz zaman orada hangi telefonlar uyumlu orada size liste halinde veriyor. Şayet telefonunuz eSIM uygulamasına uygunsa uygulamaya girip indiriyorsunuz. Size önereceğim eSIM uygulamalarından birkaç tanesi de şunlar. Birincisi Holafly uygulaması Rusya'da oldukça yaygın olarak faaliyet gösteren telefon operatörleri destekliyor. Beeline gibi, M T S gibi güçlü ve yaygın operatörleri kullanabilirsiniz. Büyük şehirlerde tabii ki kapsama alanı daha iyi ama tabii ki şehir dışlarında yer yer zaman zaman kopukluk olabilir veya biraz da bağlantı düşüklüğü kaynaklanabilir. İkincisi eSIM veya YeSIM diye olarak geçiyor. Bu uygulama da oldukça yaygın ve popüler bir uygulama. Bu uygulama sayesinde de Rusya'da internetsiz kalmazsınız. Üçüncü uygulama ByteSIM. Bu uygulamada aynı şekilde yine oradaki seçeneklerden Rusya'yı seçiyorsunuz. Aktif hale getirip Rusya'da kullanıyorsunuz. Ve Travel YeSIM. Galiba böyleydi adı. Şimdi motor üzerindeyim. Yanlış da söylemiş olabilirim ama Travel YeSIM galiba. Onu da zaten logosunu şuraya bir yere koyacağım. Ve Red T SIM. Bu uygulamayı da indiriyorsunuz ve Rusya'da internetsiz kalmıyorsunuz. Tabii ki sizin belki bildiğiniz başka güvenilir eSIM uygulamaları varsa onları da indirebilirsiniz veya oradan da satın alabilirsiniz. Tabii ki bu biraz göreceli, yani biraz ücret olarak euro ve dolar üzerinde ücretlendirme yapıyor. Bu yüzden de artık kalacağınız gün kadar satın alma işlemi yapabilirsiniz. eSIM uygulaması aldınız, Rusya'ya geldiniz. Hostel, otel gibi yerlerde kalacaksanız zaten oralarda ücretsiz Wi-Fi'ler var. Şehrin her tarafında Wi-Fi maalesef yok ama bazı kafelerde ücretsiz Wi-Fi var. Ama burada eSIM desteklemiyor arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Çünkü mesela ben geçen gün yaşadığım Keks Cafe diye oldukça mesela yaygın bir kafe vardı. Gittim. Bu kafede bizden telefon numarası istiyor uygulama üzerinde. Yani Rusya bu konularda biraz hani paranoyak desem paranoyak davranıyor diyebilirim. Çünkü burada yaşayanları da turist olarak gelenleri de herkes de hani kayıt altında <laughs> alan bir ülke maalesef. O yüzden bir önceki videoyu size ısrarla anlattım. Çünkü o videoda sınırdan geçerken doldurmamız gereken evrakları tane tane bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Şayet telefonunuz eSIM kaldırmıyorsa, yani desteklemiyorsa artık burada benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
Şöyle bir yöntem var ama bu da zor bir ihtimal aslında. Rus vatandaşı birisinin adına hat almanız gerekiyor. Yani aslında turist olarak da alabilirsiniz. Ya ama o kadar bürokratik işlemlere giriyorsunuz ki yani bunu uğraşmak gerçekten değmez yani. Kalacağınız belki bir hafta on gün, ya bunu üç gün niye bir tane internete gireceğim diye bürokratik işlerle uğraşıyorsunuz. Gosuslugi uygulamasına gireceksin. Bank biyometrik kaydını oluşturacaksın. Parmak izi vereceksin. Ya bu tarz saçma saçma işler aslında. Dolayısıyla ya eSIM alacaksınız veya telefonunuz eSIM uygulamasını desteklemiyorsa, eh burada da biraz şansınız varsa bir Rus vatandaşı üzerine fiziki olarak sim kart alabilirsiniz. Kısaca anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir önceki videoda yapmış olduğum hata için gerçekten şimdiden tekrar özür diliyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olursunuz, yorum yaparsınız, beni desteklerseniz memnun olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.